Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Umarım bayram istediğiniz gibi geçiyordur. Bugün size güzel haberlerim var gençler. Bir tane efsane bir dans var. Onu nasıl bedavaya alabilirsiniz. Ayrıyeten yine kapak resminden de görmüşsünüzdür. Komutan seti olsun, ayrıyeten itfaiye seti olsun. Bunlarla alakalı bir şey olacak gibi ama onu göstereceğim ne olduğunu. Bugünkü videomuzun konuları genel manada böyle. Ayrıyeten bu yine avantaj dükkanı ile alakalı bir görüntü var. Onundan bahsedeceğim. Gördüyseniz diye. Onlara da bakacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim gençler. Videonun açıklama kısmında International TV WhatsApp kanalımız var. Buradan hem güncellemeleri paylaşıyoruz, hem YouTube'daki videolarımızı paylaşıyoruz. Bildirim gelmediğinde direkt buradan izleyebilirsiniz. Hem de UC etkinlikleri oluyor bedava, PUBG Mobile'in düzenlemiş olduğu. Hepsini buradan paylaşıyoruz arkadaşlar. Hemen açıklamada en yukarıda tıkladığınızda direkt bizim WhatsApp International TV kanalımıza geliyorsunuz gençler. Dün attığımız videolarla alakalı birkaç tane şöyle bir paylaşım yapayım hemen. Gelmediyse bildirimler. Bedava 100 kere sandık açma var. Hızlı açma taktiğini de gösterdik, hem de bedava. Bonus pasın en son 3D görüntüleri olsun. Yeni scope olsun, yine burada bedava emojiler, yıldız taşları, jetonlar, işte Godzilla ile alakalı biliyorsunuz ödül yolu geldi. Onunla alakalı videolarımız da mevcut. Merak ettiğiniz videolar varsa beğenip paylaşıp yorum yaparsanız mutlu olurum. Şimdi bunları söyledikten sonra geçelim abi konularımıza. Birincisi gerçekten önemli bir konu. Ondan bahsedeceğim. Ney? Hepimiz geçen sene neyi bekliyorduk abi? Daha doğrusu geçen sene gelmişti. Komutan seti, itfaiyeci seti, eski setler oyuna bir şekilde gelmişti. Ve belli bir UC karşılığında bunları satın alıyorduk geceleri, hatırlarsanız. Herkes bekliyordu böyle 2500 tane miydi onun tanesi bilmiyorum ama saniyesinde bitiyordu. Hepimiz bekliyorduk. 3-4 gün bu şekilde geçtik. Herkes uykusuz, çalışan çalışmayan, <laughs> okula giden gitmeyen. Gecenin o vaktinde herkes oyunun başında bekliyordu. Bu sene de öyle bir şey bekliyorduk. Yalnız ne geldi abi bu sene? Direkt şöyle bir etkinliğe girersek işte Ramazan etkinliği geldi. Ramazan buluşması derken işte avantaj dükkanı falan geldi. Buraya yeni setler, şeyler eklendi arkadaşlar. Tabi burada ekstra güncellemeler yaptılar. Burası normalde mesela şu set jetonu 99'du, 2'ye düşürdüler. Ayrıca diğer rondo kısmından sınırsız para kasıyorduk. Orayı da bir düzelttiler. Oradan da bir kısmaya gittiler. Ufaktan bir şu kısımda 300'e 3 oldu. Şurası gördüğünüz gibi. Ama tabii daha fazlasını aldık. Yani erken davrananlar buraları halletti. Neyse bunlar geldi.
Abi gelmiyor şey bir türlü değil mi? Bizim istediğimiz itfaiyeci seti olsun, komutan seti, diğer şeyler. Gençler bugün bir paylaşım yapıldı PUBG Mobile tarafından. Hemen şöyle size gösteriyorum. Perk Shop diye bir yeni bir shop geliyor gençler. Ayın 31'inde, Mart'ın 31'i, bayramın ikinci günü yarın geliyor. Nisan'ın 7'sine kadar olacak. Ortalama işte bir hafta gibi bir şey, bir 7-8 gün. Ne geliyor? Gençler içerik daha belli değil. Yalnız yukarıdaki yazıyı gördüğünüzde anlayacaksınız. Popüler olan setler. Yani eski setler geliyor. Bunların içine tabii komutan setiyle itfaiyeci seti sürekli popüler olan bir set. Bir ihtimal bunu ekleyebilirler ama setler geliyor gençler. Onu bilin yani. Yorumlara yazın, sizce onları eklerler mi? Bence en azından bir tanesini veyahut da itfaiyeci setini bence eklerler diyorum. En az bir tanesini. Ayrıyeten işte destansı amblem olsun, başka şeyler olsun, popülerlikler olsun, indirim kartları olsun, hepsi yarın ayın 31'inde oyuna ekleniyor. Beraber bakacağız arkadaşlar. Umarım dediğim gibi komutan ve itfaiye setini de buraya ekleyenler eklerler, alamayanlar da alır diye tahmin ediyorum. Çünkü eski setleri getirecekler. Bunun da duyurusunu yapmış olduk. Şimdi bir diğeri de zaman avantaj. Bu arada burada bak yine oyunun sesinde bir cızırtı var. Avantaj dükkanına geldiğinizde burasının abi ne zaman yenilenecek diye soruyordunuz. Arkadaşlar bunun yenilenmesi daha 38 gün var. Yani 38 gün içinde illaki yenilenir ama piyasada dolaşan bir resim var. Görmüşsünüzdür belki, bilmiyorum. Görmeyenler de şimdi görür. Şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi. Abi şuradaki set bir kere benim bildiğim destansı ortadaki set. Sağdaki işte sezon 1 mi diyelim artık, ilk sezonun ceketlerinden bir tanesi. Eski araba var. Aşağıda bir M16A4 görüyorum yükseltilir. Motor falan var. Böyle bir paylaşım yapılmış. Arkadaşlar bu paylaşımın hiçbir şeyi yok. Ne derler ona? Bir dayanağı yok. Yani büyük bir ihtimalle gelmeyecek olan bir paylaşım bu ekrandakiler. Ne gelecek? Bu yeni gelen avantaj dükkanında bizim bildiğimiz hep yeni şeyleri ekleyecekler. Yani ekstradan eski setleri, araçları buraya koymayacaklar diye biliyoruz. Yani bu resim biraz sıkıntılı bir resim. Buna güvenerek bir şey yapmayın yani. Burada işte bunların hepsi zaten yeni geldi biliyorsunuz. Hepsi daha önceden olmayan şeyler. Buraya da onlar eklenecek gibi gözüküyor. Şimdi gelelim efsane dansımıza. İnternette çok fazla görmüşsünüzdür. Ya bunu nereden alacağız? Genelde de söylemezler. Böyle 2000 like yapın, 3000 like yapın söyleyeceğim derler. <laughs> Sizi bekletirler. O like'a ulaşırlar, yine söylemezler. Hemen göstereyim. Popüler bir dans. İşte futbolcuların, başka o işte ne bileyim dansçıların olsun. Genelde kullanılan bir dans arkadaşlar. Hemen şöyle veriyorum. Şimdi ekranda gördüğünüz hesap benim yan hesabım arkadaşlar. Burada etkinlikler kısmına gittiğimizde en aşağıya geldiğimizde arkadaşlar Şöyle tıklayayım. Şöyle bir şey var. Afrika'da dere serüveni seyahati diye bir yazı var ekranda gördüğünüz gibi. Ve bunun en altına geldiğinizde kelebek dansı var. Çok popüler bir dans. Şöyle göstereyim. Zaten görünce anlarsınız. Şöyle bir dans. TikTok üzerinde de çok görmüşsünüzdür. Arkadaşlar bunun için yani sunucunuzun Afrika olması lazım. Benimki şu an bu hesabım Güney Afrika'da. Buradan peki bunu nasıl alıyorsunuz? Deve üzerinde arkadaşlar 50.000 gidiyorsunuz. 50.000 metre mi diyelim artık öyle. 5 kilometre, 50.000 kilometre. Zaten onu çok rahat yapabiliyorsunuz. Yani iki maçta falan bitirebilirsiniz. Sürekli haritanın etrafında dönün. Klasik rütbesizde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit alınacak bir dans ama güzel bir dans. Popüler bir dans. Dediğim gibi hesabınızın Güney Afrika'da olması lazım gençler. Bunu da sizinle paylaştım. Bugünkü videomuzun konuları bunlardı. Umarım dediğim gibi yine arkadaşlar çok fazla dediğim gibi <laughs> dedim ama yarın umarım gelir yani bu itfaiyeciyle komutan seti. Ya eski setlerin içine umarım eklerler. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Evet, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.